Body çekiyor. O kötü. Öyle yapacağım. Buradakiler salak zaten eşli olduğu için. Belli olmaz. Video çıkarmak istiyorsan o mumyalı şeyi yapalım. Dört kişi. Ne diyorsun? Yok, yayında değil. Yayın dışı yaparız. E niye girmiyor buradan? Allah'ım ya. Sen ayrıldın mı? Hayır, ben çatıların üstünden süzülür zannettim. Gel de şimdi çık buradan. Tamam, oradan giremedim işte. Ben zannettim çatıdan süzülür. Süzülmedi anasını satayım. Tamam, çok güzel. Bunlar oturdu. Buradan beni çıkartmaz. Ateş tuşu basmadı ya. Vur vur vur. Adamlar vallahi geri zekalı. Alırsın, sakin sakin. Tamam. Gel ben al. Finishlemeyi oynama. Şu içeriden al ama. Arkada adam vardı. Heh. Kitin var mı? Adam karşısında joystick yapıyorum. Ateş etme tuşuna basmadım gerizekalı gibi. Sağda bak. Gel. Al bunu bas. Aldım ses. Allah.
Kaç kişi var? Ee, bu nereye sıkıyordu? Aha. Adama mermiyi atamadım anasını. Değmedi bile. O nereden geldi? Gel. Geldi mi süresi? Adam geldi ha. Kartı ver önce. Ver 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 ver. Tamam. Planör var mı? Ben hiç lastik alma taraftarı değilim ya. Olsun. Yok, drop'u açsan yetiyor. Çünkü apa sol sol sol. Hayır, çarptığım için durdum. Dur kurda dönüşeceğim. Onların evine gideceğim.
Helal. Allah, araba kalmış orada ya. Allah Allah. O zaman o farklı, bu içerideki senin baygının. Allah şunu. Tamam. Ne bileyim. Hı hı. Vur.
Help!
Tamam. Gel. Yani her halükarda ölecek olan ölür zaten. Ama beni tutunca ayrıl biraz. Gerçi ayrılmana gerek kalmadı, zaten gitti. Görmedim. Bakacağım şimdi lootuna. Aa, belki onun ismini kullanan belki bir tane yayıncıdır. Millet onun ismini kullanıyordur. Kimse yok. Burada da kimse yok. Burada da yok. Aha.
Watch out!
Gir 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 gir. İki tarafta var. Oraya mı girdin? Benim binada da var. Ha, pusuyor şu an. Gel ben önden gireyim. Hı, bu binada. İlk zaten buradan ses aldım ya. Dur bekle. Hani?
Benzin ananı sat. Benzin. Şu Çağrı Kulesi tarafına gidelim. Geldim dur. Aa motor motor. Helal. Dur geliyorum. Bu tek miydi ki? Tamam dur bekle geliyorum. Bilerek vurmuyorum. Eve geçti adam. Evde değil. Duvarın dışında. Helal uzağa da var. Gördüm onu. Tamam. Gel gel.
Watch out!
Hı hı. Aa bura bura bura.
Enemies ahead!
Lan dönük geldi. O değil daha uzakta.
Help!
Hı hı. Uzak vurdu beni. Gel gel ben çatıdayım. Ha, görüyorum. Evet alırsın. Adam tepede bak görüyor musun? Baktan gözüküyor. Geliyor mu?
Watch out!
Evet evet. Tamam bunu gör. Nerede? Bu sağ tarafı almalıyız ya. Sen oraya gitme gitme.
Help!
Bu nereden geldi lan? Şey geldi. Aa çatıdaymış çatıda çatıda bizim çatıda.
Enemies ahead!
O çatı bak. Kamuflajlı bak molotof atıyor pezevenk ya. Ananı sikim ya. Orospu çocukları ya. Keşke gitmeseydin. İlk başta dedim ki bu tarafa sağ tarafa oynayak.
O adam gelmiş benim çatıma kadar sesi gelmiyor anasını satayım. Nasıl oluyor ben hayret ediyorum. Ay, ay. otuz iki kill. Bu maçı win yap. Güzel olur. Bak şu aptala bak bak. Ah be. Durdu orada. <laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Bir tane daha geldi. Sol. İki kişi. Bomba bomba. Bomba. Göstermiyor. A K M'si var ama. Dikkat et. Helal. otuz yedi kill. Güzel güzel. Ben böyle şeyden korkuyorum. Absürt. Ulan o iki saattir orada mıyım o? Vay Allah'ın işsizi. Şurada kapıdan baksaydın ya reis. Bak bunun sesini hiç almadım. İzleyiciyim ya. Ondan almadım. Bence araç al. Alana git ev al. Gerçi alanda ev yok. Tepeye vermiş. Hmm. Mermi yoksa o zaman M K'nın yerine başka bir şey alabilirsin.
M K iyiydi. otuz sekiz kill. Bir kırkı vardır bunun ya. Hiç yoktan. <clears throat> Az adam kalmış zaten. Bak o canavar kamyon. Evet. Yatıyordur o şu an. Sağında sağında. otuz dokuz. Reload at git ben. Ama sabit durma böyle bak. Reload atarken sabit durma. Sniper. Aa sol. Cam bas. Hiç bakma. Hiç bakma. Cam bas. Geliyor dikkat et. Sakin. Helal. Cam bas. Tamam. Çok sakin. Sen içeri gir içeri. Arkadaşını boş ver de içeri gir. Adam
Watch out!
adam finishlerdin ama içeri girseydin. O şimdi eğime gitti bak orada. Sağ eğimde hemen. Bak gördün mü traktörün önünde. Tamam bomba at. Bomba at finişle bari ikili gelsin. Onun adam bak balyada önünde gördün mü? Tamam kırk bir süper. Baba bak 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 açıktan geliyor tepede. Ve şu piki açmadan piki açmadan dürbün atamıyor musun sen? Kapat piki kapat. Vursana niye vurmuyorsun? Ha. Şimdi son bir kill. O da zaten yer. Ama önce alana geç de. Önce alana geç. Ya da git direkt onun üstüne oyna. Son adam. İleridedir. Oralardan git aynen. Alana düşmesin ya. Bari son kill'de biz alak da. Eline sağlık.
We are number one.
kırk üç kill. <laughs> iki de bende var kırk beş.